Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımdan herkese sevgiler, saygılar. Abone ve like'lar için teşekkür ederim. Beni izleyenlere sevgiler, saygılarımı sunarım. Arkadaşlar bazı hisse yorumlarında sizlerin yorumlamak ve analiz etmek istediğim hisseleri yorumlara yazabilirsiniz dediğimde gelen hisselerden birisi Ege Profil Ticaret. Bunu analizini ve yorumunu rica etmiş arkadaş. Bunu kısaca baktım, araştırdım. Mali bilançosuna baktım, karlılık oranlarına baktım, ödenmiş sermayesine baktım ve Ege Profili mali olarak iyi durumda, kar getiren bir durumda. Sene içerisinde 45'lere kadar çıkmış pandemiden sonra Kasım aylarına kadar 45'e kadar çıkmış. Daha sonra tabii bir düşüş. Bütün hisselerde olduğu gibi. Şu an 28'lerde. Ama mali durumu iyi. Karlılık oranı iyi. Ve bu her sene karı 2008'den önce 10 defa bedelsiz sermayeye, 2008'den sonra da bir defa bedelsiz sermayeye gitmiş. Yani karlarını ya temettü olarak dağıtıyor ya da bedelli sermaye ile. Bu sene temettü dağıtmamış ve bunun yerine olağanüstü yedek akçeye para aktarmış. Yani bir sonraki yatırımlar için, gelecekteki yatırımları için bir sermaye birikimi yapmış, temettü dağıtmamış. Bu da gösteriyor ki önümüzdeki 2021 yılı içerisinde bedelsiz sermayeye gidebilir. Bu bedelsiz sermayeye gidebilmesi mali durumunun iyi olmasından kaynaklanıyor. Mali durumunun iyi olması ya temettü verdirmeye ya da bedelsiz sermayeye giderek yeni bir finans, yeni bir yatırım olarak kullanmakta. Şu an 28'lerde olan Ege Profil'in eğer bedelsiz sermaye açıklama oranı yüksek olarak görüyorum ben. Eğer bedelsiz sermayede açıklarsa tekrar 45'lere gelebileceğini, 45-50'lere yine bedelsiz sermayeden sonra çıkabileceği kanaatindeyim. Maliyeti yüksek olanlar varsa bunların maliyet düşürmelerini tavsiye ederim 28'lerde falan. Mali durumu iyi bir firmamız.
Bir diğer analizini istediğiniz veya isteyen arkadaşlar Netaş'ın yorumlanmasını istemişler. Netaş Ege Profil Ticaret'e nazaran zarar gösteren bir şirket. O da aynı diğer hisselerdeki gibi, Ege Profil'deki gibi pandemiden sonra Kasım aylarına kadar bir yükseliş göstermiş. Tekrar şu an 20'lerde, 22'lerde 30 küsürlere kadar çıkmış ve şu an düşüşlerde ve eksi gösteren bir firma. Hani uzun vadede beklemek isteyenler için maliyet düşürmelerini tavsiye ederim Netaş'ta. Onun dışında Netaş'ın zaten ortakların bir kısmı askeriye. Uzun vadede beklenilirse karlılık gösterir. Şu an alanlar için herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmak istemem. Zaten bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildi. SPK uyarınca beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Netaş için olumlu yükseliş için söylemek isterdim. Fakat zaten zararda olan bir şirketin hani kol kesip çıkmak yerine uzun vadede beklerseniz maliyetinize ulaşırsınız. Yüksek maliyette olanlar. Fakat Ege Profil için tamamen olumlu şeyler söylüyorum. Bedelsiz sermayeye gidebilme imkanı var. Bu sene temettü dağıtmadığından, karının düzenli bir şekilde olmasından dolayı eğer bedelsiz sermayeye giderse tekrar 45-50'lere kadar çıkabilir. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Analiz ve yorumlar bana aittir. Benim fikrim ve şahsi görüşlerimdir. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bayağı takıldığınız, yorumlamasında, analizinde sıkıntı yaşadığınız hisseler varsa yoruma yazın. Kesin bir net şey söyleyemiyorum ama bakarım. Söylenmesi gereken şeyler varsa videosunu çekerim. Eğer söylenecek bir şey yoksa da yapacak bir şey olmaz. Bütün borsa severlere, kanalıma abone olan olmayan herkese sevgiler, saygılar. Abone olmayı izleyenler için abone olursanız kanalımızın daha büyüyüp daha gelişmesine yardımcı olursanız hem bizim için hem sizin için faydalı olur. Çünkü bizim buradaki sizlere amacımız borsayı tanıtmak, borsaya yeni yatırımcıları geliştirmek, bilgi vermek. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bilgi amaçlı videolar da çekmeye çalışıyoruz. Biraz daha yeni yatırımcılara yönelik hisse tanıtımları yapıyoruz. Herkese sevgiler, saygılar.